Mukabele demiştiniz.
Mukabeleler mesela.
Şimdi mukabele geleneği bu efendim zaten kelime manası da kibel veya kabul. Kur'an'da da bunun ifadesi var. Buradan alıyor. Mukabele karşılıklı iki kişinin bir araya gelip efendim böyle bir şeyler okuma durumuna biz mukabele diyoruz. Cebrail aleyhisselam her Ramazan'da Resulullah Efendimiz'e o ana kadar inen ayetleri okuyor. Buna biz arz diyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kendisine okunan bu ayetleri dinliyor. Ve mukabele geleneği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze kadar devam eden bir gelenektir. Mukabele. Kur'an'ı bol Kur'an okumalıyız. Onu hayatımıza tatbik etmeliyiz. Mukabelede dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi de şudur. Bizi dinleyenlerin bilmesi açısından mukabelelerimizi, Ramazan mukabelelerimizi Ramazan ayın içerisinde okumalıyız. Bazı kardeşlerimiz mukabeleye çok erkenden başlıyorlar. Efendim Ramazan bitmeden de mukabelelerini bitiriyorlar.